Arkadaşlar merhaba, Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu video içerisinde Darryl'ı 1100 kupaya getirmeyi planlıyorum. Oynayacağımız harita Gizemli 33. Kullandığım dizilimse de bu şekilde arkadaşlar. Bu dizilimi kullanarak benim oyun stilimle birlikte oynayabilirsiniz. İlk maçımızın da startını verdik. Bu arada güzel lobi, yani orta seviye. Ortanın birazcık daha kötüsü olabilir bu arada. Bayağı bir uzakçı var çünkü. Babuş. Oğlum ben buradayım. Kardeşim beni unuttu galiba orada ya. Ben hayal etmiyor muyum oğlum? Beni niye görmedi bu çocuk? Ben varken öyle bütün mermilerini harcıyor. Kendini oraya sıkıştırıyor. İndiremeyeceğimi falan zannetti galiba. Ama neyse, öğrenmiş oldu. Oo bak. Jolt'cum. Onu ben alayım lan. Chester. Abi Chester'lara güvenilmez. Tamam, gitti oradan. Aşağıda Edgar girdi yanlış görmediysem. Mecha Edgar. Abi ben bunu alırım. Edgar aşağıda. Şurada. Yılan tıs. Şimdi aşağıda Colt. Edgar. Solda Dino. Chester. Dino zaten Spike aldı. Tamam, gayet iyi durumdayız bence. Sol taraftaki Chester bizi görebilir ama kendimizi kurtarabiliriz. Tamam, Colt geliyor. Geliyor mu? Geliyorsun. Aynen öyle. Abi ben oradayım. Ateş ettiğin yerdeyim. İbayıl. Oradaki çalıyı kontrol tam etmedi yani bu arada. Şimdi Dino'ya yakalanmayız. İki tane ultimiz var. Tamam, Dino yukarıda Chester'ı indirecek. Ben burada duruyorum. Dino çalış. Ay çocuk ördek gibi be. Bir şey de yapamazdı orada. Dino. Bak. Orta olalım gel. Heh. Ben şimdi bunları da alayım. 7 enerji babuş. 10 numara 5 yıldız. Suya sabuna karışmadan. Gerçi oğlum 2 tane adam kestim. Daha ne olsun lan. Bir tane adamla orta oldum. Aynen, sen onu indirirsen var ya haberlere çıkarsın bu arada. Edgar'ı birazcık teşvik etmeye çalışıyorum. Mermim bitmesin lan. Edgar zıpladı mı bizi bitirir ha bu arada. Hadi bakalım. Edgar. Derdin ne oğlum? Yani Dino'yu öldüreyim sonra sen bana mı zıpla? Bu arada Dino indirmeyi başardı. Çok da güzel oyun çıkarttı Dino. Helal olsun. Sonraki maça da bağlandık. Evet işte problemli bir lobi. 3 tane Shelly var. Maymun afık numarası mı yapıyorsun? Değil. Oynadı. 3 tane Shelly bize çok büyük sorun çıkartır. Birazcık enerji toplasak yine biraz dirayetli durabiliriz Shelly'lere karşı.
Alttan bir şey geldi ama Shelly'di yanlış görmediysem. Şey, niye alıyorsun oğlum? Hepsi babanın malıymış gibi davranma. O iyi. Aman tanrım. Oğlum. Aşağıda bir Shelly vardı diye yukarı kaçtım. Gadget de beni indirir diye. Atladığım yerde de Lil çıktı. Şansımıza. Thor Bibi mi be? Thor Bibi mi be? Hocam aslında zıplasam bu çocuğu yakalarım ben. Gel böyle. Tamam. Çocuk iyi oyun çıkarttı ve oyuna Shelly dahil oldu. O yüzden oraya devam ettirirsem bayılabilirim. Tek değiliz yani.
Bye bye.
Tamam lan. Tamam. Fırsatını bulursam ama bayıltırım, o ayrı mesele. Abi bu Shelly bu sağ tarafta bak beni yokluyor şu anda. Benim orada olduğumu düşünüyor. Bunu acilen indirilmesi lazım. Ne oldu? Sarı tuş seni kurtarmadı. Gördün mü? Tamam Bibi. Şunu da attım. Arkadaşlar tekrardan doğsun. İkili bir ultim olsun istiyorum. Tek ulti artık demode. Tamam 3 oyuncu kaldı. Şurada şurada. Bibi. Aynen 10 numara gadget'ı da kullandı. Çok güzel. Tamam Bibi. Gel lan buraya. Ben indirim bari. <laughs> Sonraki maça da bağlandık. Güzel lobi. Benim karıma olan bir lobi. Kim o abi, göremedim. La Mortis'miş. Mortis olduğunu bilseydim onu salmazdım. Neyse. Kötü düşman fazla enerji sahibi yaptırır derler. Kötü komşu ev sahibi yaptırır derler misali. Ortaya gelmeme sebep oldu. Tamam. 3 tane aldım babuş. Onu da ben lan. Mortis. Aman ha. Burada bir yerde bir Mortis olması lazım bu arada. Chester dur Chester. Bu bazıların kendine olan özgüveni ne böyle ya? İyi ki bir stun'ı var ha. Hemen alabileceğini falan düşünüyor yani. Ben Darryl miyim değil miyim? Herhalde gözleri sadece şeyi görüyor. Shelly'yi görüyor galiba. Neyse öğreteceğiz bunları yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar bayağı bir bekledim. Toplamda 5 tane oyuncu var. Beni çıkart 4 tane oyuncu kaldı. Bekleyerek de buraya kadar geldim. Şimdi gaz iyicene daralıyor. Ve altta bir tane fight çıktı. Seni bayıltırım ben. Gel böyle.
Abi mis. Bekleyerek hesaplaşmaya kadar da kaldık. Ve çok hızlı bir şekilde hesaplaşmaya kaldık. Bir anda 2 kişi bayıldı. 3 kişi. Neredesin lan zıbır? Orada mısın? Şurada. Aynen. Aa, Mortis. Kardeş, kardeş. Ta oyunun başında benim saldığım o bir tane enerjiyle duruyor bu arada. Full çalılarda yatmış. Mesela bu çocuk diğer tüm oyunculardan daha fazla kupa kastı. Oyunun bitti kardeşim senin. Ben olsam gaza giderim yani. Bir şey yapmayı denemem. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Oh mis gibi. 3 tane Edgar. Edgar, Lily. Bunlar çok iyi karakterler ya bu arada. Bu kim lan? Aa, Gale. Abi bu ne hararet Gale. Ya bir strike gitti ve arada kaldı. Saçma sapan bir maç. Buyurun. -7. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Bu arada sizlere bir info vermek istiyorum. Ben böyle 4. olduğum, 5. olduğum maçları çıkartıyorum. Mağlubiyet aldıklarımı artık olabildiğince koyuyorum. Ama bu dördüncülük, üçüncülük o maçları da koymamı ister misiniz? Onu da bana bir yorum olarak yazabilirsiniz. Ya bunu niye çıkartıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir açıklama yapayım size. Şimdi 5. oldum, artı bir kupa veriyor. Ulan zaten videoya koyabileceğim 8 ya da 9 tane maç var. Of çok güzel 2 tane enerji var lan burada. Onları da bu şekilde hani kupa alamadığım maçları koymaktansa kupa alabildiğim maçları koymayı tercih ediyorum. Bilmiyorum, bu konuyla ilgili de fikirlerinizi yazarsanız da sevinirim en azından. Kim o? Chester. Abi birazcık tıslayabiliriz. Tıslamanın kimseye zararı olmaz. Bunlar aralarında orta oldular. Abi orta olmayın. <laughs> Ben olmadan orta olmayın yani en azından. Bunlarla ben de orta olabilirim aslında ya. Bunlar iki da var. Beni de... Lan gösterdim kendimi ki. Beni de alın, beni de alın, beni de alın. Beni de alın, beni de alın. Sen çok dibime giriyorsun ama bak ha, yapma bunu. Bu tehlike. Seni yatırırım yani, öyle yapma. En azından işi öğrenmiş oldum. Arkadaşlar eğitim niteliğinde onu öldürdüm bu arada. <laughs> Şey değil yani, böyle hani hainlik olsun diye değil. Of, Darryl bayılttı orada. Adamsın lan. 6 enerji yapmış reis be. Şimdi iki tane daha oyuncu var. Biri Stu. Tamam lan Ortiz. Kim o diğeri? Abi Chester. Gel lan buraya. Abi bayılttım. O da onu indirdi, süper.
Dur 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 dur. Tamam. Bir dakika. Bir sonraki fight'a. Anlaştık. Bir sonraki fight'a. Benim ultim daha hızlı gelecek bu arada. O benden sonra kullandı. Öyle yok. Abi eşit standartlarda savaştık ve kazandım. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Çok güzel. Ne? Orta pardon. Alt taraf birazcık daha tehlikeliymiş ya. Ben yakıncı karakterlere bakıyorum. Ne kadar çok yakıncı karakter varsa benim o kadar çok işime gelir. Kanka buradan git, bunu sal. Git buradan. Israrcısın ha. <laughs> Oğlum. <laughs> Galatasaraylı Sabri gibisin aynı. <laughs> Atışların ona benzettim bu arada. Tamam gel Orti. <laughs> Bak. Oğlum dur da enerji alayım biraz ya. Abi Edgar hepsini aldı. Oğlum Angelo. Rahat dur lan. Bu kedi bana zıplayacak. Ultim var. Zıplama. Abi Angelo bir tane vuramadı ya. Bu kedi, alttaki kedi çok tehlikeli. Ya indirebileceğinden değil, zıplayıp oyunumu bozabileceğinden korkuyorum şu anda. Onu oradan almam lazım. Şimdi o çalıya girsem bile ne? Beni rahat bırakmayacak. Abi ben seni indireceğim. Hehe aynen. Ortiz gel. Ne haber Orti? Uf. Ucundan döndüm bu arada. Ama lavuğu indirdin. Öyle bir infomuz var. Abi kediyle orta olmam ya. Çok nadir yani. Aşırı nadir. Bayılacağımı bildiğim anda anca orta olurum yani. Böyle boşluk alanlarda hem de avantajım olan bir karakterle imkanı yok. Burada kimse var mı lan? O Chester oradan vurur bana. Tamam maymun. Maymun yapma. Oğlum. Bak kaşındın. Buldum belanı. Gerçi bulmadım. Sal onları bana. Çok iyisin tamam. Maymun yaşıyor hala. Şimdi kardeşler kaldık dördümüz. Aramızda en tehlikeli Chester. Bu çocuğun acilen inmesi lazım. Edgar zıpla buna. Abi Edgar oynayalım biz ya. Edgar oynayalım. Edgar oynayalım. Edgar oynayalım. Edgar'a, Edgar'a, Edgar'a.
Yok öyle. Ulti multi yok. Bayıldın. Sonraki maça da bağlandık. Allah Allah, Byron var. Piper var. Oo, neler diyorsun? Yürek yemiş baba itler. Kim o? Bayıldın Leon. Sal onu bana. Yeah. Harçlığımı verdi. <laughs> Güzeldi. Çocuk giderken enseme bir tane şaplattı bu arada. Ortası toplanmış. Tamam. Bu klon değil. Allah cezanı vermesin ki seni. Nasıl duvara çarptım lan? Gel orta olalım, tamam. Bir denedim olmadı kanki. <laughs> Seni yatırmayı denedim de olmadı bu arada ya. Tamam Piper. Orta mıyız Piper? Hiç oralı değil. Baz ne yapıyorsun kardeşim? Uzaktan eğitimle mi Brawl Stars öğrendin? Ne yaptın? Gel böyle sen. Senin canın bitmiş zaten. Kaldı 4 oyuncu arkadaşlar. Var. Orta mıyız? Abi yapma ama bak bunu. Ulti atarım diyorsun bana. Okey de. Oğlum nasıl değdi lan o mermi bana? Yine enseme vurdu çocuk. Piper dur hele kardeşim. <laughs> Vuruyor daha çocuk bu arada. Bak. Uhu, bir dakika. Tehlike arz etmektesin. Vurdun vurdun orta oluyorsun <laughs> şimdi. Oğlum sabahtan beri dönüyorum sana. Piper'a kimse saldırmıyor bu arada. Ultisi ve hiperi var ya. Abi bu Buzz'ın derdi ne? Bu çocuk eşek galiba. Oo kedi bey. Orta olalım kedi. Tamam kedi sığır orta oldu bende. Bak bir Piper'ın kimseye saygısı yok. Geri kalan herkes efendi gibi duruyor yani. Abi Buzz neler yapıyor böyle? İyi. <laughs> Çok iyi değil mi? Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Bir tek sorunlu bir lobi. Çünkü Shelly'dir, Surge'dür. Bu tip karakterler bana anti. Bayıltabilirler yani her türlü. Lan Edgar. Bütün enerjileri almış ya. Sen onu ben alayım lan. Onu ben alayım.
Abi Edgar'ın gücüne bak. Eyvah eyvah. Abi hepsi aynı anda geldi. Of of. Bibi. Oğlum işbirliği yapmamız lazım. Bibi. Bibi. Bibik. Ama sen o kalkanı bozarsan seni yağlamaya ederim, ayrı mesele bak. Çocuk kalkan girmiş, durduk yere kalkanı bozdu. Yukarıda bir eleman var. Ben nereye kadar gidebiliyorum? Taşa kadar gidebiliyorum. Tamam. Bir tık daha öne çıkabilirim hatta oradan. Daha da ileriye de gidebilirim. Yani en azından gidebileceğim yeri bileyim. Bir yere pushlamam gerekirse de mesafemi bilmiş olurum. Yukarıda bir mevzu var. Oh, Surge yakalamış onu. Abi Surge üstümde, tehlikeli. Ama duvar çok olduğu için rahat iş çıkartabilirim. Maymun git lan. Buradan zıbır. Git başka yerde dur. Burada durma. Oğlum izin vermeyeceğim, git buradan. Durduk yere millet de orta olmaya çalışıyor. Beleşe. Yok öyle bir hava ama. Lan çocuk bende kalabilirdi bu arada. Çeli burası benim yerim kardeşim. Duvar var. O yüzden kendime güveniyorum. Tamam lan ortayız. Bak. Köşede kalabilir ama yukarıdan da tamam. Adamsın lan bu arada Arti. Arti dur hele Arti. Oğlum bu ne özgüven lan zıbır. 10 numara 5 yıldız. Bir tane ultim var. Abi ben de orta oğlum be. Abi ikisi de benle orta bu arada. Gerçi Stu tam değil. Adamsın lan Shelly. Beni birinci yaptı reis be. Sonraki maça da bağlandık arkadaşlar. Son maçımız. Bu maçı kazanırsak 1100 kupaya da ulaşmış olacağız. Kim o? Göremedim abi onu orada. Abi Shelly Meli olur. Bak son maç bayılmak istemiyorum. Aşağıda Edgar. Lan Dynamite'miş. Girseydim muhtemelen bayıltmıştı beni. Çünkü gadget atardı yani. Bekliyordu o da. Tamam bazıdan alırız. Baz sıkıntılı bir karakter değil. Oo Surge abim. Ya. Oto attım yukarı attı. Böyle bir şey var mı? Bas. Rahattır oğlum bak son maçım. Surge'e ulti vermeyin. Okeydir. Of, Crow da var orada. Crow basit. Rahat bir karakter. Bir kere pushladık mı tık diye bitirebiliriz. Tamam, mesafemiz burası. Buraya kadar gelen birisi olursa yalama ederiz.
Crow'la orti de olabiliriz bu arada ya. O çocuk oradan bizi bir kere darlamaya başlarsa eğer bizi burada barındırmayabilir ama çok içeri girmesi gerekir. O zaman da ultiyle işini bitirebilirim. Aynen. Ama yine de orta olmakta fayda var. Şimdi bir yoklama yapacağım bu çocuğa. Orta olak mı lan? Cirov. <laughs> Dünden hazırmış ya. Tamam Ortiz. Reis. Öf. Chester seni gördü kardeşim. Of, vuruyor sana. Ultisi de var. Kanka Ortiz ama her koyun kendi bacağından asılır. Allah cezanı vermesin. Crow. Bayıl kardeşim. Chester'ın ilgisini bu tarafa çekmek istemiyorum. Yapacak bir şey yok yani. Chester'ın ilgisini çekersek daha büyük sıkıntıya gireriz. Bana oynama lan Chester. Abi orta olabiliriz arkadaşlar. Tamam. Oh. Abi maçı masada kazanıyorum ya. Kimseye dokunmayarak harbiden maçı masada kazanıyorum şu anda. Ya bu video boyunca komple böyle oldu. Evet, 1107 kupaya da ulaşmayı başardık. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı da unutmazsınız. Sonraki videolarda haberleşiriz. Hoşçakalın. Bay bay.